Nimeti devlet ziyade ola, erhak bereketin vere. Bu gitti yenisi gele, nimeti celil, berekatı İbrahim'i Halil, kurbanı delil ola. Değerli dostlar, Allah Allah çekin.
Allah Allah.
Bir nimeti nur ola, içtiklerimiz tahir ola, ocaklarımız mamur, gönüllerimiz pir nur ola.
Allah Allah.
Cömert lokma sahibinin, Yüce Resul cümlesinin gönülleri pir nur ola. Allah, Muhammed Ali, 12 imam, 14 masumu pak, 17 kemerbest, bekçimiz ve gözcümüz ola, didarından, dergahından, katarından ve yolundan ayırıp şaşırıp düşürmeye. Çağırdığımızda destigir olup imdadı res ola. İsteyene hayırlı evlat, hayırlı devlet ihsan eyleye. Hastalarımıza şifa, borçlularımıza eda, dertlilerimize deva, kararmış gönüllerimize huzur ve sefa himmet eyleye.
Haluk Başkanım, buraya bakar mısın?
Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun. Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı olarak Muharrem ayı dolayısıyla bir aşure düzenledik. Parti önümüzde yoğun katılımlı bir aşure oldu. Gelen herkese çok teşekkür ediyoruz. Burada da yine aşure biraz da birliği, beraberliği temsil ediyor. Aşurenin içinde fasulye var, ceviz var, fındık var, 40 çeşit malzeme var. 40'ı da kendi tadını koruyabiliyor. Aynı zamanda da aşure olarak birlikte ayrı bir güzeller. Biz de Malatya'da her taddan varız ama birlikte birliğimiz, beraberliğimiz ayrı bir güzel. Bugün vesileyle Malatya'da her kesimden herkes misafirimiz oldu. Esnaf yoğun bir katılım gösterdi. Katılan herkese çok teşekkür ediyoruz. Malatya'mızın birliği, beraberliği daim olsun diyoruz.
Evet, ben de İl Örgütümüze, İl Başkanımız Barış Yıldız'a teşekkür ediyoruz.
Belediye başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Katılan herkese teşekkür ediyoruz. Tabii Malatya hala zor bir dönemi hep beraber yaşıyoruz. Maalesef depremde yaşadığımız sorunlar devam ediyor. Ama aşure gibi birliğimizi, beraberliğimizi pekiştiren günlerde bir araya gelmekten de Malatyalılarla mutlu oluyoruz. Umarız en kısa sürede Malatya'nın toparlanması için de biz de elimizden geleni yapacağımızı bütün Malatya'nın bilmesini istiyoruz. Elimizi hiçbir zaman Malatya'nın üzerinden çekmeyeceğiz. Ben tekrar aşuremizin kabul olmasını, bütün duaların kabul olmasını diliyorum. Tekrar Ehl-i Beyt'in, Hz. Muhammed'in torunu Hz. Hüseyin'in katledilmesinin de anmasını yapıyoruz. Umarım hem Türkiye hem Malatya daha güzel bir dönem, daha rahat bir dönemi hep beraber yaşarız. Tekrar aşurenin kabul olmasını diliyorum.